Efendim, müsait misiniz?
Buyur abi, müsait.
Ne kadar değişmiş buralar. Özlemişim ya. Özlemişim. İyi ki de geldim. İyi ki de. Üstad, beni cennet vatanıma gönderdin ama çok değişmiş buralar.
Abi.
Çok.
Abi. Abi. Deminden beri size sesleniyorum, beni duymuyorsunuz.
Kusura bakma kardeş. Dalmışız biraz.
Bir semt, bir mahalle söyleyin de ona göre nereye gideceksek gidelim.
Karabekir Mahallesi'ni bilir misin?
Evet efendim, biliyorum.
Peki, gidelim abi.
Tabii.
Buyur üstad.
Yiğidim, ne yaptın? Sağ selamet vardın mı?
Vardım üstad. Yalnız buralar çok değişmiş üstad.
Memleketine varmayalı yıllar oldu. Sen oraya gidip görevine odaklan. Öncelikle yaşadığın yerlere gidip oradan sana verilen göreve odaklanmaya çalış. Oraya başla.
Evet üstad. Hele bir mahalleme varayım. Benim imtihanım, en büyük imtihanım mahallemde olacak. Ailemle karşılaşayım. Bakalım babam beni nasıl karşılayacak? İnan bilmiyorum üstad. İnan bilmiyorum.
Yiğidim, sen bu hayata pişe pişe geldin. Sen memleketine değil, çıkmadan yaşarı yutabileceksin. Öncelikle geçmişinle yüzleşip daha da düşerek görevine devam edeceksin. Bunun için ki seni önce yaşadığın yerden başlayacaksın.
Emredesin üstad. Emredesin.
Efendim. Mahalleye geldik. Gideceğiniz yeri söyleyin, tam adres. Nereye gidecekseniz oraya bırakayım.
Acaba bir yerlere mi takılıp eve haber verip öyle mi gitsem? Babam beni nasıl karşılayacak? Hiç tahmin edemiyorum.
Efendim, beni duymadınız. Sizi nereye bırakayım tam olarak?
Ondan sonra gidelim. Siz bu mahallede oturduğunuzu söylemiştiniz. Genelde bu mahallenin milleti nere, hangi kıraathaneye takılırsa beni oraya götür.
Tamam efendim. Sürekli takıldığım bir kahve var, arkadaşımın yeri. İsterseniz sizi oraya bırakabilirim.
Oldu kardeş. Gidelim.
Gidelim o zaman. Ben de bir çay içmiş olurum arkadaşlarımla. Bu arada siz kimlerdensiniz? Merak ettim.
Beni hele dediğin yere bir götür. Benim kim olduğumu öğrenirsin. Tamam mı delikanlı?
Gelmişken ben de bir arkadaşımı göreyim, bir çay içeyim. Buyurun inelim.
Siz buyurun geçin kahveye, ben valizinizi alırım efendim.